YouTube, sosyal medya çok güçlü bir araç. Neler yapabilir, biz burada nasıl olabilirdik diye düşünüyorduk. Olmalıydık. Hepimizin ayrı yetenekleri vardı. Hepimizin düşünceleri, hayalleri vardı. Bunları insanlara ulaştırabilirdik. Bu insanların ufkuna ufacık bir damla bile damlatsak bizim için ne mutlu. Oturduk, saatlerce düşündük, neler yapabiliriz diye. Kendi yeteneklerimiz doğrultusunda, kendi birikimlerimiz, kendi bilgilerimiz doğrultusunda insanlara ufuk açmalıydık. Hepimizin ayrı ayrı yetenekleri vardı. Resim, sanat, spor, tarih, fotoğrafçılık hepsine ulaşabilir, hepsininle ilgili konulara değinebilirdik. Oturduk, araştırmaya başladık, denemeler yaptık. Başka kişilerle irtibata geçtik. Sizin karşınıza getirmeye çalıştık. Bugüne kadar hep ilerleme, hep ilerleme peşinde. Bugünden sonra da ufka baktığımız, o geniş ufku gördüğümüz gibi ilerlemeye devam edeceğiz. Durmayacağız, sonuna kadar koşturacağız. Videolarımızda her insanın kalbine değinebilmek için, her insanın ufkunu açabilmek için sonuna kadar savaşacağız. Bizimle olun, bizimle kalın. Umarım bu videolarımızdan sizin de kalbinize dokunabilmişizdir.